Relegate TV ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Royal Youth'un nişancısı Onat var. Namı değer 24. Onat hoş geldin.
Hoş buldum abi, merhaba.
24 niki nereden geliyor Onat? Bize anlatır mısın bunu?
Abi anlatırım. Şimdi iki sebebi var. Şimdi birincisi Kobe Bryant.
Hı hı.
İkincisini de şampiyon olduktan sonra anlatacağım. Bu sene de ise şampiyon olduğumda o zaman anlatacağım ikinci sebebini.
İddialı konuşuyorsun bak.
24 için. En de sonunda alırız abi inşallah.
<laughs> Diyorsun kariyerim uzun diyorsun.
İnşallah diyelim.
Yaşın kaç senin bu arada?
17 yaşındayım.
17. O zaman kesin 25'e kadar kesin bir kere şampiyon olursun herhalde ya.
İnşallah diyelim abi, böyle kesin deyince olmaz o işler. Ya bence.
İnşallah. İnşallah. Peki o zaman şu an West'teki güncel ligin ne ya?
Aynen.
Onat?
West'teki güncel ligim şu anda 200 puan.
Hı hı.
Bir hafta önce falan 400 puandım. Ama Riot hesapları geldikten sonra oynamamaya başladım hesapta. Yani böyle ciddi oynamaya başladım. 200 puan ama şu anda.
Peki bugün maçı kazanmayı başardınız. Nasıl oldu? Neler geçti? Heyecanlı mıydın? Takım olarak heyecanlı mıydınız? Neler oldu maçta?
Yani ben ilginç bir şekilde de birinci güne göre daha heyecanlıydım. Niye bilmiyorum.
Hı hı.
Ama yani işte sonra baktık böyle işte Tayfun'un istediği piki aldık. Herkes istediği piki aldı. Ondan sonra tık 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 yendik yani. Bilmiyorum, bence aşırı iyi oynadık. Diğer maçları da izledim.
Hı hı.
Yani bence en kaliteli biz oynadık yani. Birazcık iddialı olabilir ama bence yani.
Ya donuyorsun arada. Tamam düzeldi. Ya bence de çok iyi oynadınız.
Tamam.
Özellikle Tayfun'un level 6, level 7 civarlarında falan iş yapması, senin sonradan 3 item, 4 item oluşunca geçince yok etmen vesaire çok iyiydi. Bu antrenmanlarda böyle miydi? Antrenmanlar nasıl geçiyordu?
Ya şimdi bizim bizim en başta başka bir destek oyuncumuz vardı. Bazı sebeplerden dolayı onunla ayrılmak zorunda kaldık.
Hı hı.
İşte o gitmeden önce ben çok iyi olduğumuzu düşünüyordum yani. Hatta böyle ilk hafta 2-0 yapacağımızı düşünüyordum. Sonra o değiştikten sonra sinerjimiz bozuldu. Jungle support uyumu, AD carry support uyumu, mid lane'de yani öyle.
Hı hı.
Çok önemli. Yani o bozulduktan sonra scrimler birazcık kötü gitmeye başladı. Yani dünkü maçı ben gene kazanacağımızı düşünüyordum ama dünkü maçı kaybettikten sonra yalan söylemeyeyim, bu maçı bence kaybedeceğimizi düşünüyordum. Ama gene de yani maç iyi başladı, maça başladıktan sonra direkt beynimi sıfırlayıp o oyunu kazanmaya oynadım.
Hı hı. Fibro'nun hatta özellikle orta koridorunuz falan dün bir önceki maçta çok kötü oynamıştı bu arada. Ben dedim ne yapıyor falan diye Cassiopeia ile. Bu maç harbiden çok çok iyi oynadı. Sen de çok iyi oynadın. İlla bir gerginlik, eli titreyen olmuştur ya. Sonuçta ilk kez çıkanlar var. Matilda dışında hepiniz yenisiniz Şampiyonluk Ligi'nde.
Ya mesela ben hiç akademi liginde de oynamadım. Beppush de oynamadım. Normalde Karbe oynamıştı.
Hı hı.
İkimiz de ilk maçımıza çıktık dün. Mesela ya öyle yani.
Ya bence bu arada Five güçlü bir kadro kağıt üstünde.
Evet, ben zaten Five Ronin kazanır demiştim bu arada.
Ama ya herkes öyle söyledi. Hatta ben Five hani herkes 9. sıraya koysa da ben daha yukarıya koyuyordum kendi gözümde.
Hı hı.
Ama yani pek baskı hissedemedim, yalan söylemeyeyim.
Peki ilerleyen haftalarda şu anki galibiyetinizi harbiden hani karşı taraftan çok daha iyi oynayarak mı kazandık diyorsun, yoksa hatalar oldu, değerlendirdik. Önümüzdeki hafta belki kazanamayabiliriz, belki kazanırız. Yorumun ne buna?
Yani bence karşıdan çok daha iyi oynadık bugün. Yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bence bugün çok daha iyi oynadık. İki takımdan öyle düşünüyorum.
Peki sen ligimize katılmış yeni bir nişancısın. Kendini diğer nişancılara göre hangi pozisyonda görüyorsun?
Hı hı.
Solo queue'da eminim ki diğer profesyonel oyuncularla da karşılaşıyorsundur. Onlara karşı ne kadar zorlanıyorsun ya da onlardan iyi oynadığını düşündüğün oluyor mu?
Evet evet.
Kendini şu anda nerede görüyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim. Yani ben kendi önceden arkadaşlarımla oynadığım kompetitif oyunlar oluyordu. Yani onlar kompetitif oyunlarda kendimin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama yani şimdi ilk splitimde gidip diyemem ki Zeitnot'a yakınım, işte Holy Phoenix'e yakınım bence diyemem.
Hı hı.
Şu anda öyle bir şey söylemeye hakkım yok. Ama o oyuna girdiğinde bence her şey sıfırdan başlıyor. İsimlerin vesaire bir önemi kaldığını düşünmüyorum yani. Yani lig sonunda belki onlardan daha iyi olabilirim ama şu anda öyle bir şey söylemeye hakkım yok yani ben.
Peki isimler açık mı oynuyorsun, kapalı mı oyun içinde?
Kapalı oynuyorum. Kapalı oynuyorum abi. Adamın ismi, adamın tepesinde işte Sup Snowflower yazarken oynayamazsın yani.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Hareket yaparken iki kere düşünürsün falan.
Tıklayamazsın, yok. İmkanı yok.
Peki Onat kardeşim, ben sana teşekkür ediyorum bu röportaj için.
Teşekkür ederim ben de abi. Sağ olun.
İnsanlara söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yani bizi destekleyen bir şey var yani, bir komünite var. Yani bizi destekledikleri için pişman olmayacaklar bence.
Hı hı.
Ve Power Ranking'lerde son sıraya koyan analistler yani bilmiyorum. Bence playoff yapacağız. Bakalım hayırlısı.
İnşallah kardeşim.
Ben playoff yapacağımızı düşünüyorum.
Umarım Royal Youth'u ve siz oyuncularını playoff'larda görebiliriz. Biz de çok mutlu oluruz. Görüşürüz.
İnşallah.
Kendine iyi bak o zaman. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz abi.
Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Twitter 24 lol GG. Boşu da yaptım.
Duydunuz, duydunuz.
<laughs>
<laughs>